Selam herkese. Bugün Milan'dayız. Ee, şimdi indik. Birazcık uyudum. <laughs> Dinlendim ve karşınızdayım. Milan Fashion Week için geldik. Buradan da Paris'e geçeceğiz. İkisini birlikte bir vlog yapacağım. Bu sefer kararlıyım. Uzun çekeceğim. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi önce bir manzaramı göstermek istiyorum. Ben biraz karanlığım ama tam bir İtalyan manzarası da. Başlayalım vlogumuza.
Şimdi Duomo'ya doğru yürüyorum. Orada biraz alışveriş yapacağım. Çünkü bakacağım birkaç şey vardı. Buraya bıraktım. Her zaman biliyorsunuz yurt dışına bırakıyorum. Ee, daha avantajlı oluyor. Hem de e, tax free almak da güzel. Burada da daha çok çeşit oluyor tabii ki de. Ee, genelde numaralarımı vesaire bulabiliyorum. Şimdi alışverişe gidiyorum. Ee, bu sefer kaldığımız bölge Duomo'ya çok yakın. O yüzden yürüyorum. Güzel bir yürüyüş oluyor ama çok sıcak. Yani şu an saat nefes nefese kaldım. altıya geliyor ama e, otuz üç derece falan hava. Sıcak. Gerçekten çok sıcak bu sefer. Hani nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım. Son günde bu şekilde.
Bu sokağı tanıdım. Geçen Fashion Week'te buraya bir defileye gelmiştim ve topuklularla bu sokakta şurada yürümüştüm. E bunlar topuklu sayılmaz. Bayağı kalın çünkü.
Alışverişimi yaptım. Şimdi e, birazcık kahve falan içiyorum. Tazeleneyim dedim. E, mozzarella'lı top falan yedim. Gösterdim onları da. Ne aldığımı da göstereyim daha sonra. Şu kuşlar uçarak geldi kafamın üstünden ve bunları yemeye çalıştı tabağın üstünden dedi. Ödüm patladı ya.
Şimdi H and M'den terlik aldım.
Yine ayakkabılarımın rahat olmasına aldandım ama aşırı sıcak olduğu için e, böyle pişik gibi oldu ayaklarım ve bayağı kötü oldu yine. Her seferinde olmak zorunda ama bu sefer dikkat edeceğim diyorum. Yara bandı her şey alıyorum yanıma, yine oluyor. Yapacak bir şey yok. Hep terlik yanınıza almanız gerekiyor maalesef.
Çabuk buraya gel. Evet, bugün kombinim hazır. Selam, ne haber? Aa, bugün sen de yeşilsin.
Evet. Ne çalmışız?
Bugün de evet yeşiliz. Yeşillendik. <laughs> Ben bayağı yeşil kombin getirdim bu arada. Şimdiden söyleyeyim. Bugün yine yeşilim ve e, üstteki bu yeşil e, bra diyeyim. Sagaza'dan. Kota Sagaza, e, bu Jacquemus ve Amina Muaddi ayakkabılarında. Ancak kahvaltı ediyoruz. Samet e, hemen gitmesi gerektiği için hızlıca böyle kruvasan kahve yapacağız. Şimdiden yorulmaya başladın ha.
Çok yoruldum. Çok sıcak çünkü ya.
Çok aşırı sıcak, aşırı sıcak.
Sabah bir de yani.
Evet. Öğlen ben düşünemiyorum artık. Hadi afiyet olsun. <laughs> Hızlı hızlı ye. Kahvemi içmek istiyorum. Kahve içmeden bir sürü şey hallettim.
Size bir şey göstereceğim. O kadar sıcak ki ayağıma yapıştırdığım bantlar kendi kendine çıktı. Ve şurada yerde delikler görüyorsunuz. O delikleri benim topuğum yaptı. Resmen asfalt erimiş. Ve bakın şimdi basıyorum. Şurada bir çocuk geçiyor. Bakar mısınız? Resmen erimiş asfalt.
Çok yakın zaten, tramvayla gideceğim o yüzden. İki durak falan, çok çok yakın. Yürümek istemiyorum topukluyla olduğum için. Ama inanılmaz sıcak yani, asfaltı eritecek bir sıcak, siz düşünün. Bu arada çok güzel bir bölgede kalıyoruz ve o yüzden direkt burada çekim yapmaya karar verdik. Sadece lens değiştirip gelmesi gerekiyordu ama bilmiyorum, hala <laughs> gelmedi. Çok e, sürekli bu vlogda bunu duyacaksınız. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Gerçekten öyle. Ve inanılmaz derecede şu anda terliyor ama sonunda geliyor.
Aşkım yorulmuş gibi yiyorsun.
Çok yoruldum. Saat kaç, bu saate kadar yemedik.
Yani dokuz falan galiba. Anlatsana biraz neler yaptın bugün.
Bugün çok yoruldum. Yalnız vlogun hepsinde çok yorgun lafından başka bir şey yok. Çekimler falan işte. Bir şeyler yaptık. Ee, şimdi yemek yiyoruz ama aklımda aslında dondurma var. Dondurma yemeye gideceğiz bugün. O dondurma acayip bir şey ya. Ya özendirmek gibi olmasın ama yani gelirseniz mutlaka yiyin. Göstereceğim. Öyle bir şey yok. Yani hayatınızda yememişsiniz. Çok çok lezzetli. Ve e, koyuşu bile özel. O yüzden çok güzel. E, bir kıvamı da var. Açım ya. Ben yemek yiyeyim.
Hadi afiyet olsun. Birazdan gidelim dondurmacıya da.
Sıra bekliyoruz. on numara bizimki şu an birde. Tekrar başa dönmüş.
İsteyecek olanlar izlemesin, bu vlogun başına şey koyacağım, uyarı koyacağım ama evet. Şey gösterdim mi? Ay, elim çok pis gözüküyor, kusura bakmayın ya. Su aldık şimdi. Artık gidiyoruz. Sen...
Nereye gidiyoruz? Nereye? <laughs>
Evet.
Yoruldun mu?
Çok yoruldum.
Ne yorulması? Buna yorulmak denmez ki.
Ben
Az önce baktık kaç adım yürümüş.
bir şey söyleyeceğim. on dokuz bini geçmiş. Yani yirmi bine gidiyorum şu anda. Kesin şuraya gidene kadar yirmi bin olur. Seninki daha az. Niye sen daha azsın?
Bilmem ki. Sen gidip geldin galiba onun yüzünden.
Ben nerede yürüdüm? Ay.
Günaydın. Bugün tramvaya bindim ve pes pembeyim. <laughs> Dünkü yeşilliğimin aksine bugün de pembeyim. Ve bomboş. Bir tek ben varım.
Duomo'nun oradan geçerken size gösterdim. Şimdi Samet'le orada ayrıldık. Ee, o bir şov çekmeye gitmesi gerekiyor. Ben Starbucks'a geldim. Starbucks'ı merak ediyordum burada çünkü yeni açıldı. Normalde İtalya'da e, Starbucks yoktu. Limonlu spritzer aldım. Deneyeceğim, size de söyleyeceğim nasıl olduğunu. Ve çok güzel oturmaya bir yer buldum. Bakar mısın? Biraz gezdim ama güzel bir yer buldum. Bir makarnacıya geldik hemen evimizin orada ve çok iyi değil mi? Bakayım seninkine.
Aşırı güzel. Kendimiz seçtik özellikle.
Löp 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 çok iyi. Birlikte deneyelim. Üstünde badem var. Şimdi bir presentation'dayım. Goodrich markasının e, biraz ses var. En çok bunu sevdim. Sizce nasıl? Ben çok beğendim. Rengi de çok güzelmiş. Beyaz pantolonla çok iyi olur. Klasik ve sade. Kahve içmeye geldik. Daha bugünün ilk kahvesi. Çok güzel bir yerdeyiz.
Sonunda beraber oturabiliyoruz değil mi?
Ben niye böyle yüksek kaldım? Sen yatmışsın.
Yo, ben biraz yatar oturuyorum da.
Evet. Bu yerin kafesi çok güzelmiş bu arada. Bir film orada. Evet. Bayağı güzelmiş. Normalde biliyorsunuz ben acı kahve içemiyorum.
Güzel mi?
Senin ruhun çekilmiş sanki.
Biraz yorgunum bugün, daha iyiyim ama dün çok kötüydüm.
Gözlerim falan düzelmiş zaten. Fashion Week çılgınlığını Milan için bitir.
Ne güzel olmuşuz ya.
Evet, ben böyle birazcık farklı şeyler çekineceğim. O yüzden böyle saç falan yaptım. Önce yemek yiyeceğiz tabii ki her zaman gibi. Ee, ve sonra sen çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim kardeşim. Bunu karım aldı bana.
<laughs> Evet, yani ben almasam bir şey alacak zaten.
Bu bir çanta değil bu arada, kamera böyle.
Evet.
Ama güzel oldu böyle.
Çok iyi. Bugün panzerotti yiyelim dedik son günümüz olduğu için. Böyle buraya geldik ve oturduk. Çünkü oturmaya yer yokmuş. <laughs> Bu şekilde oturuyorum artık, neyse.
Bir şekilde yakaladık koşarak. Değil mi? Çektik ne güzel.
Treni mi? Yakaladık. Yakaladın mı? Ben seni çektim. Sen treni çektin mi? Saçları ne güzel olmuş bugün. Bakayım. Dön bakayım. Wow.
Özel tekniklerle yap.
Güzelmiş. Bugün Milan'daki son gecemiz.
Gidiyoruz.
Anlat bakalım biraz.
Şimdi ışıklı bir çekim yaptık. Tabii ki bütün hikayelerin konusu olduk. Böyle olduğunda bazen utanıyorum. Ee, ama yapacak bir şey yok. Hoşuma da gidiyor. Yani şey, insanların çekmesi hoşuma gitmiyor. Güzel şeyler, içerikler çıkarmak hoşuma gidiyor tabii ki. Onun dışında
Şimdi Milano bitti.
iyi.
Milan bitti bugün. Yarın sabah Paris'e geçiyoruz.
Evet. Şimdi gece mi? Gece sabaha karşı trene bineceğiz. Ve Paris'e geçeceğiz.
Hadi bakalım.
Paris'te de yine güzel bir bölgede kalacağız.
Sen yine az vlog çekmiyorsun değil mi?
Hayır, bayağı çektim vallahi.
Bu sefer çekiyorsun.
Vallahi bu sefer bayağı çektim. Gerçekten çektim. <laughs> Her seferinde öyle düşünüyorum ama neyse. Bence çektim. Gerçekten konuştum bayağı. Ee, onun dışında <laughs> söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çok aşırı yorulduk. Artık böyle son gün bayağı bir çöktü bize. Birazcık eşyalarımızı hazırlayacağız ve sonra Paris. Süpersin.
Uzanıyor.
<laughs> Buraya girmeye çalışıyoruz. Bir tane zombi gibi adam geldi yanımıza. Eskaza, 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 eskaza. Ay. Diye. Tam zombi. Ben böyle uyumuşum. Yanındaki koltuk boş ve burada bayağı. Samet karşımda bu arada. Selam. Ne haber? İyi misin? Uyudun mu hiç? Oh, ben çok güzel uyudum. Ben çok güzel uyudum. Gördün mü? Tamam. Şimdi bir P R ofisine geldik Paris'te. Nivea'nın P R ajansı ve bir şeyler seçmemizi istediler. Ee, güzel bir işbirliğimiz olacak onlarla. Onları <laughs> seçiyoruz. Bence bu aldıklarımız okeydir.
Hatta seçtik.
Evet. Göstermeyelim. Özellikle göstermeyelim. Daha sonra görürsünüz.
Hadi bakalım.
Let's go.
Vlog time he?
Evet.
İşimiz döndür bana döndür döndür.
<laughs>
Sen hiç konuşmuyorsun.
Evet.
İşimiz bitince vlog açıyorsun değil mi? Doğal olarak.
Evet, bir dakika. Heh.
Aa, çok güzel oldu.
Şimdi güzel oldu.
İşimiz bitti. İki tane Merve'ye video çektik.
Bugün Milan'dan Paris'e geçiş günüydü.
Evet.
Şimdi oturduk.
Özet için teşekkürler. Güzeldi.
Şimdi anlatmıyorsun hayatım hiçbir şey. Ondan sonra diyorsun ki döndür döndür bir saniye bana dön, şikayet edeceğim seni. Diyor ki eve geldim diyor, bak diyor bir sürü video çektim diyor. yirmi dakikalık video çıkar diyor. Edit'i bir yapıyorum, altı dakikalık video çıkıyor.
<laughs> Bu doğru.
Benden bu kadar. Sen konuş şimdi.
Bak bu doğru. Buna kesinlikle itirazım yok. Ee, fakat ben gerçekten çektiğimi zannediyorum. Hani böyle şey olsun diye söylemiyorum sana. Ama çekmiyormuşum.
Çekmiyorsun.
Okey. Şimdi çekiyorum. Bakın. <laughs> Bugün çok güzel proje çektik. Ee, bir Türk markasının. Hatta benim memleketimde Bursa'da bir markanın projesiydi. Ee, bayağı güzel oldu. Yarın son görüntülerini çekeceğiz ve bitecek. Zaten paylaşacağım. Siz de onu görmüş olacaksınız vlogtan önce. Onun dışında en sevdiğim bahçedeyiz. Çok güzel değil mi? Hava çok güzel. Yer çok güzel. Şöyle şurasını göstereyim. Buradan da güzel çıktı. Aa, güneş tabii güneş geliyor ya.
Tam gün batımı.
Hı hı. Çok güzel değil mi? Evet. Şimdi burada kruvasanlarımızı yiyoruz. Aslında bu kruvasanları dekor olarak almıştık ama tabii ki de <laughs> ziyan olamaz. Alabilir miyim? Hava anca karardı ve biz de yemeğe geldik sonunda. Halime bakar mısınız? O kadar yoruldum ki. Burayı çok seviyorum bu arada. Hem gece kadar açık çok nadir yerlerden e, Paris'te hem de her zaman bir şeyler bulabilirsiniz. Her türlü şey var çünkü e, tatları da güzel. Bayağı az almışız ya. Bunlar bize yetmez ki kahvaltı için.
Kahvaltıya gideceğiz bir daha aşkım, olmaz.
Neyse evet atıştıralım. <laughs> Şimdi hızlıca bir presentation için Palais Tokyo'ya uğradım. Ama bir e, davetim var. Ona geç kalmak istemiyorum. O yüzden hızlıca çıktım. Böyle on dakika falan durdum. Şimdi hızlıca, hep hızlıca diyorum çünkü hızlı olmam <laughs> gerekiyor. E, hemen gidiyorum. Tekrar giyineceğim ve davete gideceğim. Orada görüşürüz yine. O kadar yorulmuşum ki sabah uyumuşum. O yüzden birazcık böyle hızlı olmam. Bugün çok güzel bir mücevher etkinliğindeyim. Çok güzel markalar var. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim size. Biraz şöyle gezdireyim. En sevdiğim bölüm burası oldu. Çünkü şu klasik serpentleri çok seviyorum. Çok hoş durmuyor mu? Sizin favoriniz hangisi yorumlara yazın.
Bir krepçiye geldik tamamen tesadüfen bu arada. Kaldığımız yere çok yakın. Ve bakar mısınız? Hepsi krep. Hepsi farklı krep. Bu taraf tuzlu, bu taraf tatlı ve bence güzel bir yere benziyor. Ne dersin?
Şimdi deneyeceğiz bakalım. Bir tatlı bir tuzlu alalım.
Yani envai çeşit, envai çeşit krep var, öyle söyleyeyim. Bakalım bir tatlı bir tuzlu diyorsun. Bu vejetaryen olandan deneyelim çünkü içinde mantar falan severiz.
Tamam.
Ee, tatlı olarak karameller çok gözümü alıyor ama çikolatalı da seviyorum. Acaba hem çikolatalı hem karamelli var mı? <laughs> Ben, ben bunu soracağım.
Yok. Bir tane alalım.
Hayır. Hem çikolatalı hem karamelli olan bir şey var.
Hmm.
İkisi karışık.
Bakarız, evet, olabilir.
Aynen. Benimki dediğim ikimizin.
Şimdi bir tane tuzlu, bir tane tatlı seçtik. Benimki tuzlu olan. Sanırım daha tatmadım. Yanında salatası da geliyor.
Seninki deme, ikimizin.
Evet doğru, yanlış söyledim. İkimizin böleceğiz daha doğrusu ortadan.
Bir şey söyleyeceğim, çok güzel.
Tattın mı? Değişik. Hemen tadalım.
Yine bir bonjour. Bugün e, ben çok geç kalktım. Yüzümden anlaşılacağı gibi yüzüm şişti biraz. Çünkü çok uyudum. Uyumaya ihtiyacım vardı. Ayaklarım çok aşırı yorgundu zaten. Vücudum da çok yorgundu. O yüzden birazcık uyudum. Şimdi kahvaltıya geldik. Samet işteydi sabah. <laughs> Çekimi vardı. Özel çekimleri vardı. Ee, şimdi de başka bir çekime gidecek. Orada da kahvaltımızı ediyoruz. Böyle yine bu bütün günler birbirine benziyor. Bir tek yarın doğum günüm. O bence birbirine benzememesi lazım, değil mi?
Evet, özel bir gün.
Ben cappuccino'mu aldım. Samet Americano her zamanki gibi.
Her zamanki gibi biraz kendime geleyim.
Bu güzel meydanda oturuyoruz. Kombinim bu şekilde. Spor ayakkabılı bir kombin yaptım bugün. Böyle sarı bir takımım var. Boydan da gösteririm. Jacquemus çantam var. Saçlarımı da bu Instagram'da yapılışını gösterdiğim modeli yaptım. Çok seviyorum modeli. Ve omletlerimiz de geldi.
Ya baksana.
Bu mekanın omletleri çok güzelmiş bu arada. Samet buldu. Ben anca yetiştim.
Bütün gün burada geçiyoruz. Önünden geçiyoruz ama görmüyoruz. Doğum günü kutlu olsun hayatım. İyi ki doğmuşsun. İyi ki doğmuşsun.
Şimdi kafede Flori'deyiz. Bugün biraz böyle geç brunch yapmaya karar verdik. Sesim gitti. Dün bayağı üşüttüm. Ee, hava soğumaya başladı çünkü ben yazlık kıyafetlerdeydim. Bugün iyice soğudu. Böyle ceket falan bayağı soğuk yani şu an. İşte eczaneye geldim. Ee, yüz kremimi yanıma almamışım. Bir tanesi de bitti, diğeri de. Şimdi bundan alacağım. Acı bir şekilde on euro, <laughs> altı euro, on dört euro.
Çok açım. Yağmurlu bir günde Paris'te en iyi yapılabilecek şey nedir? Tabii ki de alışveriş yerlerini gezmek. Şimdi Galeries Lafayette'deyiz. Birkaç bir şey göstereceğim size. Şu terliklere bayıldım. Çok tatlılar ve fiyatları da iyiymiş. Bir de şunları göstereceğim. Viktor and Rolf'le işbirliği yapmışlar. Bunlar da çok hoş değil mi?
Nasıl tadı?
Güzel. Şuna da bakayım.
Onu da tat. Beğendin mi?
Güzel güzel. Şimdi Lüksemburg bahçelerine geldik. Soğuk havada ne yapmamanız gerekir? <laughs> Part iki. Buraya gelelim dedik çünkü bizim kaldığımız yere bayağı yakın. Normalde e, karşı bölgede kalıyoruz.
Bu tarafa hiç gelemiyorum.
Nehrin karşısında kalıyoruz. Evet, bu tarafa hiç gelemiyorduk. Bu sefer burada kalınca dedik ki buraya da bir uğrayalım. E, bu arada uzattık e, seyahatimizi. Yine bir işi çıktı Samet'in. Her zamanki gibi <laughs> gene uzatmak zorunda kaldık. Sesim hala kötü. Hala konuşamıyorum. Burada şimdi göstereceğim bahçeyi. Çok sevdiğim bir yer yine. Selam herkese. Ben hala hastayım. Sesimden de anlaşılacağı üzere. Şimdi e, ben de hiç gitmemiştik bu sefer. Oraya gideceğiz. Ve sonra biraz dolaşacağız bugün. E, bugün boşuz. Herhangi bir işimiz yok. Yine bir e, başka bir gün. Dün gece full yattım. Çok hastaydım. Gerçekten sürekli burnum akıyor. Sürekli böyle çeşme gibi ama inanılmaz. <laughs> Kaç tane peçete harcadım bilmiyorum. Biraz iğrenç ama e, su gibi yani. Hani böyle başka bir şey değil. E, daha sonra e, işte atıştırmalıklar falan yedim. Böyle çikolata <laughs> falan yedim. Yattım. Tam bir hasta modundaydım. Paris'te hasta olmayı hiç sevmiyorum ama bazen oluyor çünkü hava çok değişken. Şimdi e, Plaza Athénée'ye geldik. Bir e, çay saatine geldik. E, bugün artık böyle biraz hastalığı atmak istedim aslında üstümden. O yüzden geldik. Hemen gösteriyorum. E, tam bir Türk açgözlülüğü ile e, iki tane söylemişiz çay saatinden. Ama büyük ihtimalle insanlar bunu tek söylüyor. Çünkü kadın hani e, garson iki kere, üç kere sordu. Hani emin misiniz iki tane istediğinize diye. Biz evet evet iki tane istiyoruz. Şimdi göstereceğim. E, bunu gösterdiğim şeylerden önce bir de büyük sandviç geldi. İki tane yani. Şimdi hazır mısınız? Evet. Şimdi bundan böyle bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pasta var. Küçük olsa da aşırı yoğun pastalar. Bundan iki tane.
<laughs> Neden sorduğunu şu an anladık. Yani neden iki tane diye yüz kere sorduğunu şu an anladık. Bakar mısınız? Ama çok güzel. Bu böyle çilekli pavlova. Bu yine böyle bir tatlı. İsmini bilmiyorum. Çikolatalı, işte karamelli bir sürü çeşit var. Şuradaki de kivili kremalıymış. Bakacağız bakalım nasıl şimdi tatlarına. Bugün tea time'larla geçiyor. Şu hastalığım geçsin diye olabildiğince sıcak bir şeyler içmeye çalışıyorum. Çünkü ben şimdi gidiyorum artık bugün. Daha doğrusu yarın gidecektim ama Samet'in bir işi daha çıktı. Öbür güne kadar kalması gerekiyor. O yüzden ben bugün gideyim dedim artık. Çünkü e, çok yoruldum. Eşyalarımı yenilemem gerekiyor. Çünkü Haute Couture Week'e de geleceğim. Bilmiyorum ne olacak. Bayağı böyle her şey pislendi. <laughs> Bütün bavulu yıkamam gerekiyor. Ee, sonra tekrar geleceğiz. Kaçında?
İki gün sonra buradayız yine zaten.
Üçünde. Üçünde yine geleceğim.
İki gün sonra ben İstanbul'a geleceğim.
Ayın kaçı? yirmi sekizi mi?
Bugün yirmi sekiz evet.
yirmi sekizi. Evet. Acayip bir sıra var havaalanında. Onu bekliyorum. Ee, çekimimi yaptım. Vlogu burada bitirelim. Hepinize kocaman öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben sıramı bekleyeyim. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz.